Gerçekten. Oğlum hiçbir <laughs> şey olmuyor vurduğu gibi.
Oğlum para kutumuz.
Bir şey deldim şu an.
İnşallah parayı delmemişsin.
Rnd House'da çok güzel bir gün burada. Yönetmenimiz şu an kurgu başında. Kızlarımız yemek başında. Prodüksiyonun efendisi ışıkları taşımaca. Ben de boş boş durduğumu fark ettim ve neden çok eğlenceli bir videoya başlamıyoruz ki diye düşündüm. Daha önce biliyorsunuz bizim cam kasa serimiz vardı. Cam kasayı kıran içindeki parayı alıyordu. Aslan vur! Malum şartlar burada kırılmaz o efsane kalın camımızdan yok. Ama bu sefer öyle bir şey hazırlayacağım ki böyle elimde zincirler, bantlar, bir sürü prodüksiyon malzememiz vardı. Onlarla birlikte bu camdan daha kalın ve daha sağlam bir şey yapacağıma inanıyorum. Kasayı güçlendirme işlemine başlayacağım. Şöyle kutumuza 5000 TL'yi bırakıyorum. Eskiden 10.000'di, 5'e düşürdüm. Çünkü korkuyorum yani arkadaşlar. Yeter artık. Şimdi kasanın içine para dolu kutumuzu koyuyorum. Bunu ilk alan kazanacak. İnşallah tabi uzun süre alamazlarsa komple bitireceğim oyunu. Artık çıkmıyor diyeceğiz yani. Kasayı koydum. Şimdi bunun etrafını güçlendirmem lazım. Arka tarafı zaten epey bir güzel. Ben bunu daha evvel başka bir videoda lehim şey yapmıştım. Kaynaklamıştım. Bir de bayağı kalın bir tahta var. Ama yetmez. Hem ön tarafı hem arka tarafı kendi bulduğum malzemelerle bir kaplayacağım. Bakalım neler var. 5000 TL koydum kasaya. Artık Riyaz'a kaptırmayın şu paraları ya.
Yok, biz artık Riyaz'la yeni bir anlaşma yaptık.
Anlaşma yasak. Bundan sonra 5000 liranın neye harcandığını <laughs> chat'i faturalandıracaksınız bana.
Yok, sözleşmemiz var artık. <laughs> Faturalı.
<laughs> Bantlamaya başlıyorum. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İlk bandımızı attık. Şimdi şöyle düşünüyorum. Bantla şöyle bir hayvan gibi saracağım. Zaten görüyorsunuz ne kadar bandım var. Bantların şöyle bir özelliği var. Tek başına çok kuvvetli değiller ama bir araya gelince kimse onları durduramıyor. Öyle bir özellikleri var. Yani çok fazla bant olduğu için istedikleri kadar balyoz, çekiç çok bir şey ifade etmeyecek. Evet, bu iş beni belli ki çok terletecek. O yüzden üstümü değiştirdim. Devam. Buradan kargo firmalarına sesleniyorum. <laughs> Beni bir düşünün yani. Bak izle. Açılmamış bir bant, tamam mı? Bak. Dur, heyecanlandım, dur ya. Evet, saatler sonra bantlamayı bitirdim. Sadece şu kadar bant kaldı. Onları da saklıyorum. Şimdi biraz iple dıştan takviye. En sonunda da zincir.
Yarın sabah hırpanlarla birlikte ben de kırmaya çalışacağım. Kıran 5000 TL'yi alacak en sonunda. İnşallah bende patlar ya da kimse patlatamaz yani. İpleri kelepçelerle tutturdum yandan. Zaten burada muhtemelen 1 kilometre falan bant sarıldı yani. O kadar bant var burada.
Ya oğlum 5000'i kaybetmemek için 10.000 liralık masraf yaptın <laughs> ya.
Tam onu diyecektim.
Bu nedir ya?
Önemli olan kazanmak. Pardon, önemli olan kaybetmemek. <laughs> Gördüğünüz üzere tam takım hazırız. Atayım mı yere? Bak deprem olacak.
Ayağa dikkat.
Oğlum resmen ayağımdan hissettim o sarsıntıyı.
Hem görsel açıdan çok güzel oldu hem de inanılmaz sağlam oldu. Bakalım cam kasadan daha mı zor olacak? Ama şöyle, biz bunu bir şekilde açacağız. Herkes yarışacak burada, ben dahil. Kim de patlarsa o kazanıyor. Yani bende açılırsa parayı kaybetmemiş oluyorum. Onlar da kasayı açarsa parayı kazanmış oluyorlar.
Ya herkesin süresi mi var şimdi yani?
Öyle kalırsın. <laughs> Şimdi 15 saniyeyle başlıyoruz. En ufak silahtan, mesela jop'tan başlayabiliriz. Bakalım belki en azından zinciri minciri kırmaya yarayabilir. Oğlum öyle deme, bu çok acıtıyor.
Evet.
Eğer hala abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Yani burada bir emek var, yanlış mıyım?
Evet.
Doğru.
Çok da uzatmadan başlayalım. 15 saniyem var. İzninizle ilk ben vurayım. Oğlum sana gidiyor lan. Tutamıyorum.
Hazır mısın? Başla.
Başla. Oo, iyi dövüyorsun ha.
Yani
Aa, çok stres atıcı bir şey lan. Hiçbir işe yaramıyor beyler bu.
kasanın
Kilde vur bari.
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Bunu boş verin ya. Ne diyorsun, çekiç?
Böyle şey mi olur var bence.
çekişi var mı?
Bence de çekiç oluru var.
Keşke Mjolnir'imi getirseydim ya.
Ters mi düz mü?
Torun çekici, eğer bu videoda çok isterseniz aşağıya yazın. Gerçek bir torun çekici yapabiliriz arkadaşlar. Yani gerçek demirden, gerçek orijinalin aynısını yapabiliriz.
Döküm döküm.
Döküm.
Şimdi bu kilidi görüyor musunuz?
Evet.
Ben direkt buraya oynayacağım baba.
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 <laughs> Hazırsan 15 saniyen.
Hey son, be careful.
3, 2, 1. Gerçekten. Son 3, 2, 1 bitti.
Kilit kırılır. Yani ama bunlar darbe izi gibi de.
Ya bunlar sadece ufak tefek izler. Direkt kilidi fırlatacak şekilde. Sen var ya sen.
Ha?
Hepsinden farklısın.
<laughs>
3, 2, 1, başla.
Çekil lan.
Helal olsun, helal. Aha.
Kırıldı.
Ah. Aha son saniyede kırdı.
Oo, Kerem'e geçtik.
Ooo, kilit kırmış lan.
Oğlum.
Bakayım.
<laughs>
Çok güzel kırıldı be.
Ama yine ben yoruyorum, sen kırıyorsun ya. Hep aynı şey ya.
Aynen aynen. Ya bu
Bunu ne yaptın lan?
He?
diğerleri şey değil de bu Riyaz var ya, o biraz tehlikeli.
Kırılacak ama.
3, 2, 1, başla. Helal helal. Diğer çekişte, diğer şeylere geç hemen. 2.
Bitti.
Ah.
Bitti.
Lan.
İki tane açtım.
Bakayım açılıyor mu? Aç bakayım açabilirsen.
Şuradan soyulsun.
Kilidin bir çoğunluğu açıldı. Bravo. Güzel iki taktik geldi. Şimdi artık bunu değiştiriyoruz.
Hayatımızdan çıksın.
Levye biliyorsunuz.
Levye sakat bu arada.
Taksici abilerimizin vazgeçilmezi.
Levye sağlam mı? Ben de sağlam. Levye şudur ya. Şu yok bizde daha.
Bende var. Senelerce Half-Life'da levye atmış insanlarız. Unlost'a selam.
15 saniyen 3, 2, 1 ve bu sesle başladı.
Yanında bir yer daha var lan.
Ha, şurayı da açalım.
Ne çabuk kırıyor lan.
Bu lap diye kırıyor.
Dokunuyor kırıyor.
Evet, zincirden anca kurtulduk. Daha asıl şey bantlar. Balyoza geçelim.
Oo güzel.
Balyoz.
Sivri bir yanı yok ve burada bizim uğraşacağımız şey biliyorsunuz bantlar. Bunun bantı yarabileceğini düşünmüyorum. Ardacığım hazır mısın?
Hazırım.
Başla. Bitti. Şuralarda minik damage'ler.
Damage.
Burada var bak, bir şeyler var ama bunu yani yapsa yapsa Riyaz yapar. HR Güder yapar. O hazırlanıyor. Hırpan. Daha önce bütün cam kasaları o kırdı.
Ustam hazır.
Başla.
Start.
Bak. Sadece böyle bir göçük yani hiç. Nothing. Evet, sırada Little Hırpan var. 3, 2, 1, başla.
Oha ne?
Evet, bakalım.
Bunun bir anlamı önemi yok.
Ver ver. Balta da herhangi bir işe yaramadı.
Bunun adı balyoz lan.
Balyoz, balyoz, ne balta. Şunun çok işe yaramayacağı malum ama izninizle denemek istiyorum.
Omuzumdan deneyebilirsin.
Yapıştır ya.
<laughs> Hah şimdi bak kırarsın.
Heh.
Kafasına vurma lan. Kafa.
Kafanı iyice öne al Arda.
Onun bir faydası olmayacak bile şuna bak.
Arda öne al, öne.
Çapraza git, çapraza. Şu palmiyeye doğru bak.
Hadi at at.
Lan palmiyeye doğru bak.
Allah seni ya.
Ve üçüncü elementimiz balta.
Ben de onu takıyorum.
Devam ediyoruz. 3, 2, kim tutuyor öyle 3, 2, 1 diyorum, kimsenin umurunda değil.
Ben aklımdan sayıyorum.
Oo oğlum bu çok sert. Oğlum hiçbir şey olmuyor vurduğu gibi.
Oğlum.
Yok. Bak sadece verebildiğimiz hasar şu arkadaş. Arkadaş. Ne biçim iş arkadaş?
Evet.
Başladı.
Ya şu duruşum bile fail ya. Güzel bir taktik buldu.
Bak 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 bak.
Güzel bir taktik buldu. Sürterek yırtma taktiği.
Şuradan bir yardım hocam.
Hazırsan Kerem 3, 2, 1 başla.
Start.
Arda'nın taktiği sürtme taktiği, sürtme.
Aha yırtıyor.
Güzel ama bu işe yaramadığını bunu konuşmuştuk.
Bir saattir geliyorsunuz şu bütün yüzeyle vurmaya çalışıyorsunuz şuraya kadar.
Evet.
Ne yapacaksınız? Bak Arda'nın taktiği neydi? Şöyle vurup çekmek, şu sivri ucu kullanmak.
Evet.
Ben ne yapacağım? O biraz zorladı, o denedi be. Güzeldi ama ben de şu sivri ucu denk düşecek şekilde vuracağım.
Diğer sivri ucu. Peki. Hazırsan 3, 2, 1, start.
Start.
Riyaz çok etkili olamadı sanki. Aa yardı. Yardırıyor. Aha.
Tahtaya mı denk geldim be?
Gitti. Tahta mı lan bu? Vallahi Riyaz yine sende patladı. Bak yardı. Ama bu sadece size söyleyeyim mi?
Oh.
Onda biri.
Bunlar neden ayrıldı be? Kaç katlı oğlum bu? <laughs> Birisi bir işe yaramıyor dedi ya orada.
Alper.
Ne oldu?
Yo, kim dedi onu?
<laughs>
Sen mi dedin?
Ben dedim.
Sıradaki aletimiz çapa.
Edevatımız.
Bence çok etkili olacak. Çünkü bu böyle hayvani yani, gördüğünüz gibi.
Sağ.
Çekin beni. Arada çekin.
Oo.
Şey görüyor musunuz?
Gitti. Ben sana orayı dedim en baştan beri.
Aa beyler, burada sert bir cisim var.
Tahtalı kısım.
Aa beyler.
Yapma be.
Gördüğünüz gibi şuradan bayağı bir yarıldı arkadaşlar. Şurası bayağı bir yarık. Ama şöyle kötü bir şey oldu. Hatırlıyorsanız iki tane kısım vardı. Bir tanesi tahtalı ve böyle levhayla kaynaklanmış bir kısım vardı. Diğer taraf boştu. Sanırım biz o dolu olan tarafa geldik.
<laughs> GG.
Tak diye ses geldi az evvel.
Bunu yırtmazsak açılamaz mı?
Tamam bırakın bana.
3, 2, 1, başla. Ne yapıyorsun oğlum? Daha erkeksi. Erkeksi dokunuşlar. Tabii. Allah. Tamam bitti.
Yapamadım o istediğim şeyi ya.
Bitti.
Onu böyle çekmek istiyordum.
Oğlum 100 kat bant var burada ya. O çekemezsin ki onu. Çok kuvvetli.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada bence 30 kilometre var bant ya.
Lan geçen 1 kilometre diyordum.
Hepsi var. Başla. Oo işte erkek. Güzel vuruyorsun böyle.
Vallahi biraz daha bunu gidiyor lan.
Bitti.
Ya tebrik ediyorum ya. Vallahi tebrik ediyorum.
Vallahi iyi vurdun ha. Helal olsun. Ama hiçbir boka yaramadı. Şuraya çalışmamız lazım. Buraya çalışınca olmuyor.
Burayı genişletelim ilk önce biz bence ya.
Hırpan elinde tırpan. <laughs> Hazır mısın?
Kasa diye yatırırım çocuğu şimdi.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım hazırım.
3, 2, 1. Oğlum. Sen niye oradan? Aynen vallahi. Bitti. Artık buralar buralar yarıldı.
Heh.
Bak şöyle göster.
Bir de çok var hala ya.
Ana ne olmuş biliyor musunuz? Tahtalı kısma gelmişiz ve içerideki tahta kırılmış. Sadece o demir benim şey yaptıklarım kalmış. Sadece şey demirler geliyor.
Orada şey var.
Şu an bak demirlere geliyor elim, arada şey yok. Çapa da pek bir işe yaradı sayılamaz. Bununla da işimiz bitti. Evet, sıra altın makasımızda. Bunu bilenler bilir. Bu kimleri sulara göndermedi ki yani ip kesme videolarında bunu kullanıyorduk. Emin misin?
Evet. Ananı
Hayır tamam. Söz ver. Sonra gittik altın kaplattık. Bu gerçek altın kaplı. Şu anda altın kaplama videosunu izlemeyenler izleyebilir. Benim kanalımda bulabilir. Hatta linkte koymuyorum. Arayın emeğinizle.
Aramayı yazın.
Bu arada bu altın makası genellikle sünnet için kiraya veriyoruz. Öyle ihtiyacı olan varsa link aşağıda.
Aynen. Aynen. Bakayım bunda saplama taktiği gidecek herhalde.
Ağzı açık mı kapalı mı hocam?
O kişiye göre.
Şimdi bu aşağı kadar açıldı.
Evet.
Değil mi?
Parayı çıkartman lazım kardeşim.
Ben bunu bak, ben açtığım zaman, ben vurduğum zaman en son ona en azından değebilecek seviyeye getirdim.
Evet. Ama 15 saniye içinde onu çıkartamadın.
O da var bir de.
Bir sonraki arkadaşın gelecek, hoppadanak çıkartıp 5000 TL'nin içeriden sahibi olacak. O yüzden ona göre strateji yapman lazım.
Sevmiyorum bu kuralların seni ya.
İşte bizde böyle kardeş. Evet, hazırım.
3, 2, 1, start.
Aa beyler keseyim mi lan şöyle?
Lan kes kes çabuk kes.
Oğlum bunu hiçbir insan evladı kesemez. 3, 2, 1 başla Arda. Bitti bitti. Evet yine evet anlamsız bir 15 saniye daha geçirdik. Elini mi incittin? Koyamış. Hazırsan 3, 2, 1 başla.
Hiçbir şey yok.
Oy, oy nasıl olmuyor? Aşağı kadar gitti.
Lan o zaten delik ki.
Altın makas şu an C şeklinde.
Hop hop hop. Bir şey kırdım şu an aşağıda. Ya para kutusu ya bir şey.
Para kutusu mu?
Bir şey deldim şu an.
İnşallah parayı delmemişsin.
O siktir. Galiba 100 lirayı...
Ha yok. Şeyi kırmışsın, içerideki şeyi kırmışsın.
Ha. Bu 100 liraya ait değil inşallah.
İnşallah bunlar 100 liraya aitse <laughs> sıkıntı büyük.
Böyle.
Para ödülü ne kadardı?
5000.
Oha.
4500.
500'ünü yardı yani şu anda. Şöyle bir bant var şu anda burada. Ama sağlam sardım ha.
Bir şey diyeceğim.
Yalnız Kerem bu nedir ya? Bunu <laughs> altın kapladık biz. Bu kaç bin TL oldu şu an, senin haberin mi? Sen
Bunun başına geleceği biliyorsun. Ya koyma kardeşim.
Rais ne diyorsun?
Şuraya şuraya girelim.
Gir bakalım. 3, 2, 1 başla. Oha. Oha. Boş. Bitti.
Papağan burnu oldu lan.
Biraz daha.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Bir şey yok, bir şey yok.
Bakalım kimde patlayacak.
Hayır ya.
Altın makasla da işimiz bitti. Şükrü Dudu mu? Sıradaki silahımız dağcı şeyi. Neyi denir buna? Dağcı neyi ya bu?
Sokmuş da adam böyle.
Ekipmanı.
Dağ kazı.
Kazığı. Bu valla son yılın en çok emektarı bu ya. Her kasayı neredeyse bu açtı. Bu inanılmaz bir alet. Ve çok hafif. Çukurdan çıktı çocuk bunlar. 6-4 metrelik çukurdan çıktı ya.
Çıktı.
Harbiden ha.
Burayı kazmam lazım.
Tamam.
Orayı bana devret. Şurayı kazmaya başla.
Tamam.
Yamulmadı bile ya. Helal olsun ya.
Yamulmadı bile, helal olsun. Linkini bıraktım, yukarı kaydır. Oo, oğlum bu giriyor çıkmıyor. Hayda.
Hayır.
Beyler. Giriyor çıkmıyor bu.
Bir dakika.
Tamam.
Hayvan gibi kaynakladığım demirler var. İki tane, iki şerit olmak üzere. Sıkıntı. Şöyle şurayı bir keselim. Şundan bir, şu parçadan bir kurtulalım.
İyi kesiyor lan bu.
Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1, başla.
Bu işe yaramıyormuş.
Selam vermek istediğin birisi var mı şu an? Hayır, hayır, hayır. Evet, bitti Arda. Bir şey söyleyeceğim. Yani işin sonunda bu para Arda'ya kalırsa gerçekten çok üzülürüm ya. İnanılmaz kahrolurum.
Şurayı komple bir kağıt gibi açacağız. Çünkü başka türlü kasayı göremeyeceğiz. Ondan sonra da muhtemelen demirleri parçalayacağız balyozla.
Peki sence kimde patlayacak en son para?
Arda'da. İçimde kötü bir his var.
3, 2, 1, başla.
Evet, bir şey yaradı.
Baksanıza.
Abi bak altta var da.
Arkadaşlar şu bantı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir bant var. Yani bunların alayı bant.
Dayı 15 saniye.
Hazır mısın?
Sence?
Her zaman. 3, 2, 1, başla.
Kerem şu üst katmanı yardı. Ben de şu alttakini biraz daha şey yaptım, çemtikledim şuradan da. Hala bak şurada tahta gözüküyor. Bu tahtanın altında işte bizim şey var. Para kutusu.
Şimdi bütün silahlarımızı denedik. Artık herkes istediği silahla... <coughs> Bana niye böyle oluyor?
Ağlama lan.
Ben bir ciddi konuşamayacak mıyım? Yeter artık. Ya bunu hadi kırsın birisi ya. Herkes istediği silah. Bel fıtığından öleceğim yemin ederim. Sıra Arda'da. Yani kaç kere vurduk, kaç kere vurduk. Bant bana mısın demiyor ama az kaldı, yırtılacak şimdi.
Ben onu soracağım şimdi, iyi izle.
Hadi bakalım. İnşallah Arda sende patlamaz da. 2, 1, başla.
Start.
Yarıldı orası, yarıldı, dur.
Ben sana yarmıştık orayı.
Evet.
Has.
Patladı mı lan?
Aa. Oğlum para kutusu patladı.
Kutuya mı vurdun lan? Hocam kutuyu çıkartan değildi.
Bir saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0.
Süper. Aha.
Aldın mı? Ne oldu lan, parayı al.
İyi bir haber var.
Hayda.
Herkes alabildiğini alsın abi.
Manyak herif, gelsene buraya.
<laughs> Niye koştun oğlum öyle?
Salak, tamam kazandım parayı.
Hiç koştu oğlum bu.
Kazandım.
Arkadaşlar aslında şöyleydi.
Abi yani
Para kutusunu alan kazanacaktı ama para kutusunu patlatmışız. Sen ne yaptın? Elini içine sokup mu aldın parayı?
Evet. Burada önemli olan zeka, güç değil.
Aynen. Çok zeki olarak yarıştığı için kazandı.
video başından beri o conik conik vuruşlara gerildik.
Johnny.
Bunda kalacak dedik ihale.
Gerçekten. Gerçekten şöyle şöyle vuruyordu ya. Bak bak bir de sayıyor terbiyesiz.
Sayma vallahi.
Çağırma beni böyle şeyler. Yemin ederim çağırma beni.
Yani ben şimdi bu çocuğun suratlarına, bunların suratlarına nasıl bakacağım?
Gerçekten ben de gelmiyorum ya.
Koyduk bir kural.
Ben tos yok.
Bak ha, gidiyorlar. Haklılar. Haklılar. Şu an senin kazanman çok büyük ayıp oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Sonuçta bir kural koyduk. Adam da ilk o ulaştı. Daha önce deneyenler paraya ulaşamadı en nihayetinde. Ama yani ne bileyim.
Güzel oldu, güzel.
Evet.
Hakkımla kazandım bence.
Evet, bir sonraki kasada kasayı neyle yapalım? Sizlerden bunu bekliyorum arkadaşlar. Varsa fikirleriniz aşağıda yorumlarda buluşalım. Bütün yorumları elimden geldiğince okuyorum zaten. Kendinize iyi bakın. Arda bir gör bizi de be. Şu karantina bitince bir Boğaz'da yemeğe götür bizi be.
Tamam. Şimdi para verecektim.
Kardeşlerimle.
Onun yerine senin boğazda bir yeme.
Yok para verme. Aynen. Ben zaten 5000'lik yerim.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.